Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Karan'ın halı sahaya hazırlık hazırlık antrenmanına birlikte yapacağız.
Ya, hazırlık maçına.
Yok yani halı sahada onunla video çekeceğiz part ikide. Şimdi o, onun için evde biraz antrenman yapıyorum.
Tamam arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Karara geç. İlk şut çekeceğiz.
Nereye açacağım?
İlk buraya atacağım, sonra oraya, sonra ortaya. Vurdu, Karan kurtardı.
Ama ne yaptım ben? Böyle olmuyor.
Oldu.
Bura çok kötü oldu.
Tamam öyle oraya kafanı vurmasın, acımaz canım.
Ya vururum.
Şut geliyor.
Gelsin. Buraya çok çarp.
Bu sefer bu tarafa.
Tamam.
Çok iyi kurtarış be.
Arkadaşlar güzel gidiyoruz.
Evet, Karan çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Bakın, bakın, bak, bak bu video on bin like gelsin, on bin dolar vereyim size.
Hayır, hayır yanlış. Bu video on bin like gelirse bunda halı sahada maç yapacağız Karan'la birlikte.
Evet.
on bin like ve yüz abone olursam.
Hayır. Hayır, öbür çocuklarla ben kaleye geçeceğim. Top tutacağım.
Evet. yüz abone gelirse onu kardeşim yapacak. Buraya bu bu videoya da yüz bin like gelirse bu bu videonun sağda antrenman yaptıracağım onu.
Evet ya.
Evet.
Bak, bak, bak on bin like gelirse.
İstemiyorsanız atmayın ama isterseniz bence atın.
O bu on bin like gelsin şu o duvarlarda antrenman yapalım.
Evet, dubalarla antrenman yapacağız arkadaşlar. Bir daha
Ama yüzümün beğeni gelmesi gerekiyor.
yüz bin like atıyorum.
Like. At. Ay, ama hep buraya kalıyor bacağımdan bu.
Ne oldu?
Ama böyle yapıyor. Aferin. Ama ben kalk.
Sen?
Benim altıma bir şey giyip geliyorum.
Altını mı?
Böyle tight.
Tart mı?
Çünkü
Tamam. Arkadaşlar biz de dinlenelim şöyle. Ah. Şöyle şöyle koyayım. Hmm. Hmm. Yeter ya.
Allah.
Arkadaşlar Karan şu an giyiniyor.
Sen ne yapıyorsun?
Taytını. Ha?
E söylersen ayıp ya.
Ya taytını giyiyorsun. Sadece onu söyledim.
Evet, ayıp.
Şimdi Karan giyiniyor. Ee, sonra hemen videoya devam ediyoruz.
Giyindin mi?
Gidiyorum. Ben anneye soruyorum ki.
Biraz fazla zaman geçti. Arkadaşlar bu halı sahada oynay yani pazar günü çıkacağız.
Hadi, hadi şey de söyle.
Yani bilmiyorum ne zaman çıkacağız.
Ay, ay siteyi de yüz bin abone olanlara bizim eve e, siteyi söyleyelim.
Tema ikide oturanlarla birlikte maç yapabiliriz yani. Tema ikide oturanlar pazar günü halı sahaya gelsin, bekleyin. Ben de biz de zaten geleceğiz sonra pazar günü. İsteyenler gelebilir ve benle buluşabilir. O zaman Karan giyindin mi?
Abi gidiyorum.
Son çok az kalmış, evet. O videoda çektiğimde kameraman babam olacak. İşte şut çekeceğim, Karan kurtaracak. Şut çekeceğim, Karan kurtaracak.
Hayır, maça da katılacak.
Evet, maç yap.
İlk en
Belki yani böyle fazla kişi gelirse maç yapacağız. Karan belki kaleye geçer, belki geçmez.
Hayır, geçeceğim. Vallahi geçeceğim.
Ama büyüklerin arasında sen şey yapmaz mısın?
Yapmam.
Araya karışmaz mısın? <laughs>
Yok, hayır. Yok.
Hadi hadi. Zaman geçti.
Bekle, şey unuttuk.
Yeter.
Bekle. Giyeceğim.
Arkadaşlar hala kan bir saat geçti. Bakın dört dakika olmuş, hala giyiniyor. <laughs> Hadi ya hadi.
Yapıyorum.
O kadar da abartma. Arkadaşlar çorabını göstermek için her şeyi yapıyor ya ya.
Ne yapayım? Sporcular hep böyle yapar.
Öyle yapmaz ki. Arkadaşlar ben çıplak ayak oynayabiliyorum. Ve kramponla. Zaten videolarımdan biliyorsunuzdur. Benim bir kramponum beyaz, bir de Skechers biliyorsunuz şey.
Evet, bir tane de arkadaşlar siyah var.
Evet, bir tane siyah var. Siyah beyaz. Beşiktaşlılar yorumla yazsın. G S'liler de Fenerbahçeliler de. Ben Fenerli tarafındanım arkadaşlar.
Bu ne ya? Evet.
Hadi.
Bekle al.
Oğlum bak.
Ya ya.
Bir dakika kalmış bitmesine. Sonra antrenmana geçeceğiz. O kadar da abartma. Geç kaleye. Ya hadi.
Aa, ters giyiyoruz.
Yemin ederim.
Ay niye çirkin, bekle.
Ben bu arada arkadaşlar antrenman yapıyorum.
Orada bu ters giyiyorum.
Geldi. Geldi.
Geldin mi? Kapıyı kapat.
Şöyle birazcık. Hadi sen böyle yaparsın işte.
Yaptım işte. Karan abartma.
Ya ne yaparsın?
Vuruyorum.
Dur. Oh. Of, olmadı.
Bunu da kurtarmalıydım bence. Ya boş ver. Ne kadar da abartıyorsun ya.
Ve çorabımı yırttık. Oh.
Çok iyi.
Üstüm göbek. Hadi bir cesaret gelsin mi?
Ha?
Cesaret. Bir tane cesaret gelsin.
Cesaret gelsin artık.
Tamam geldi.
Onu çok güzeldi. Bir daha vuruyorum. Hmm, tamam şaşırtma yaptım kalmadı. Ya çok iyi kontrol yapmıştım.
Oh. Uy. Oh. Maça gerçekten katılacak mıyım?
Evet.
O gün babam, o gün babam, o gün de mi tatil?
Şöyle yapalım. Evet, o gün de tatil.
Yani bir yarın babam işe gidecek.
Evet.
Öbür gün gitmeyecek, gidecek halı sahada.
Evet. Biliyorum. Penaltı gibi bu sefer.
Tamam.
Ortaya geç. Ortaya geç.
Oh.
Arkadaşlar gördünüz mü kurtarışı? Oha. Bir kere ayakla kurtarsana ya.
Tamam. Onun yavaş yap.
Canın çekti. Tamam. Şöyle açmıştım ya bacakları, şöyle kurtarmıştım.
Tamam onu yap.
Şöyle kurtarmıştın ya. Hani çok iyi kurtarış yapmıştın ya.
Tamam hadi ya. Tamam hadi.
Bu da iyiydi. Onu şöyle yapmalıydı.
Tamam. Ama öyle daha göster.
Şöyle yap ayağını. Heh, bunu yap. Onu yapacaksın. Bak kurtardım.
<laughs>
Karan antrenmana geçelim mi?
Geçelim. Arkadaşlar da gel. Ay şey gel.
Ne geldi?
Al bak.
Dur.
Arkadaşlar bence yüz beğeni gelir.
Bence de yüz bin like gelir.
Ben için çok halı, gerçek halı sahaya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bu arada yarın biliyorsunuz bir Mart. İşte bizim turnuvalarımız falan başlayacak arkadaşlar. Yani oyun için çok heyecanlıyız.
Hayır bir de öbür gün de eğitim, eğitim yapacağız asla.
bir Mart'ta arkadaşlar şimdiden ben doğum günümüz kutlu olabilir dersiniz. Çünkü on, yarın, yarın on üç gün sonra benim doğum günüm. Yani on dört Mart'ta benim doğum günüm.
Bütün arkadaşlarımı
Yani oradan hani Kuzey Erkan, Kuzey Erkan arkadaşım var ya. Onunla zaten biz video çekmiştik.
oh!
Zaten onunla biz aynı gün doğduk.
Örneğin bakın kramponum benim.
Evet arkadaşlar, kramponu
Ama çivisiz.
çivisi.
Oha. Aminki çivi. Sen biliyorsun.
Arkadaşlar işte çamurdan geldik. Çamurda oynadık, etledik, elledik. Böyle halde geldi.
Benimki ama tertemiz.
Ben çamurda falan oynadım ya.
Ve kendime söyleyeyim.
Eski arkadaşlar, eski krampon.
Benimki. Anne bu temiz mi?
Eski kramponum.
Altı.
Camavinga ve Icardi'lecilere.
Tertemiz. Hadi bu tertemizmiş.
Hadi başlayalım artık. Zaten dünkü antrenman değil mi?
Bakın evet.
Dünkü antrenman. Arkadaşlar. Karan hadi. Bunu üç kez yapacağız. Yok, altı kez yapalım, sonra yine bir iki tane şut çekeriz. Sonra video bitiririz arkadaşlar. Çünkü bu kadar bizim vakitimiz yok. Biz sekiz, sekiz buçukta gibi bir şey oynuyoruz. Saat şu an sekiz on.
Burasına geldi.
Yani vaktimiz olursa yaparız yani. Devam ederiz. Hadi devam. Karan hadi. Arkadaşlar. Oh, ayağım acıdı. Ah. Ayağım acıdı. Giydin mi kramponu? Ay ay.
Ne oldu ki?
Ayağım acıdı.
Videoda
Zaten sen bunu biliyorsun. Şöyle dün yapmıştık.
evet yaptırıyorum.
Şunu yapmıştık.
Evet biliyorum.
Sonra bana pas vermiştin. Ben de sana şut çekmiştim.
Evet.
Başla bakalım. Bak duvara bir kere seksin. Geri al. Geri al. Oraya geç, oraya. Böyle Bana pas ver. Şut çekeceğim. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha olsun ya. İki kez sonra şut çekeceğiz.
Hayır, altı kez dedi.
İki kez yapacağız, sonra altı kez şut çekeceğiz. At. At. Hemen oraya gel. Yap yap yap.
Bir daha yapacağım.
Yoluna geç, yoluna geç. Yap yap. Yap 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 yap.
Sonra sonra.
Pas ver şöyle. Çok iyi.
Ben bununla daha
Arkadaşlar görüyor musunuz siz? Heh, oldu mu arkadaşlar? Tamam, oldu oldu. Bir daha. Yok, bitti, şimdi bunları kaldıralım. Yardım et. Sen bunları topla. Şimdi birkaç tane şut çekelim. Sonra pazar, pazar günü görüşürüz.
Daha video bitmedi.
Daha bitmedi. Daha şut çekeceğiz.
Şınav çekeceğim.
Kurtaramazsan o altı şutu bir tane gol yersin, tamam, iki gol yersen şınav. on kere. Hadi.
On iki.
Vuruyorum. Ha, bu da bir de bir. Bak şuttum.
Gol.
Ama iki gol yersen şınav çektireceğim.
Ama ben şınavı çok seviyorum. Şu güzel.
Tamam. Bitince de sana iki şınav çektireceğim.
Hayır. On şınav.
Tamam, bitince on şınav çektireceğim.
Yani şınav nerede? Ya şınav?
Bitince.
Bitince.
Bilerek gol yersen gerçekten sana otuz tane şınav çektiririm. Hadi. Hadi. Bilerek gol yeme. Kurtardım. Hadi. Ben ben ben. Gördünüz mü kurtarışı?
Bir şut atayım mı?
Tamam. Gel komşu bana.
Kaç?
On. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gel videoyu bitirelim. Pazar günü görüşürüz onlarla.
Görüşürüz bu. Ne çabuk.
Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Pazar günü zaten Karan'ın halı saha ve antrenman yapacağız. Hepinize görüşmek üzere.
Hadi yut.
Karan, Baran Karan kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.